Bu çocuğun garip bir hastalığı vardı. Etrafında gördüğü her nesneyi yiyebiliyordu. Marketteki yiyecekleri ambalajlarını yemek için alıyordu. Bu nedenle sınıf arkadaşları tarafından sık sık zorbalığa uğramaktaydı. Ama bu garip çocuk yanlışlıkla süper güce sahip olmuştu. Eline bir matkap aldı ve dizine vurdu. Ama canı acıyan kendisi değildi. Karşısındaki adamın canı yanmaktaydı. Çocuk bu durumu avantaja çevirmek istedi. Sevmediği bir arkadaşını denizde yakaladı. Sonrasında gömleğiyle birlikte onu boğmaya başladı. Çocuk normal bir şekilde yüzerken boğulmuştu. Bunun dışında kendini iyileştirme yeteneğine de sahipti. Ellerini çakmakla yakıyor ve duman çıkartıyordu. Ancak acı hissetmiyordu. Kızları bu şekilde etkilemekteydi. Tüm bunların çıkış noktası yaşlı bir adamdı. Çocuğu garip hastalığından kurtarmak için ona büyü yapmıştı. Ancak çocuk onu şaşırtarak güçlerini boşalttı. Gizemli adam vahşi bir şekilde ölmüştü. Ertesi gün çocuk her zamanki gibi okula gidiyordu. Siyah saçlı kız bugün ona farklı göründüğünü söyledi. Çocuk sevinemeden arkadaşı zorbalık yapmak için geri dönmüştü. Tam karnına yumruk attı. Ancak kendisi acı çekmeye başlamıştı. Toparlandı ve bu sefer yüzüne vurdu. Ancak yine kendi canı acımıştı. Yan taraftaki tahtayı kaldırıp vurdu. Ama yine durum değişmemişti. Bu sefer çocuk korktu ve oradan kaçmaya başladı. Okula geldiğinde başka bir çocuk ona tekme atmıştı. Ancak kendisi tekme yemiş gibiydi. Etrafa kimin ona vurduğunu sordu. Akşam okulda bir parti düzenlendi. Çocuğun sevdiği kız grup tarafından alay ediliyordu. Bunu görünce doğruca partiye koştu. Sonrasında hesap sormaya başladı. Burun buruna gelmişlerdi. Resmen korkusuzdu. Tam bu sırada öğretmen onları ayırmaya geldi. Ancak çocuklar bu durumun intikamını almak istiyorlardı. Arabaya bindiler ve bisikletle giden arkadaşlarını ezmeye karar verdiler. Son sürat çocuğa yanaştılar ve çarptılar. Ancak arabadaki şoför ölmüştü. Çocuk sapasağlam ayaktaydı. Polis arabası ve ambulans olay yerine vardığında herkes çocuğa hayran kalmıştı ve diğerleri ağır bir ceza aldı. Ertesi hafta çocuk özel güçlerini tekrardan kullanmak istedi ve sevdiği kıza odaklanmaya başladı. Önünde oturan kızı başka bir şekilde hayal ediyordu. Bu sırada kız bir şeyler hissetmeye başladı. Utanarak başını eğdi. Sonrasında sarışın kızı hayal etmeye başladı. Aynı anda iki kızı da düşünmeye başladı. Kızlar sınıfın ortasında şekilden şekile girmeye başlamışlardı. Çocuk süper gücü sayesinde onları etkilemişti. Sarışın kız çığlık attı. Bu sırada çocuk yere düştü. Sonrasında tüm sınıf ona bakmaya başladı. Utancından ölen çocuk hemen sınıftan uzaklaştı. Özel gücü sayesinde insanları öldürebiliyordu. Kendi boğazını sıkarak karşısındakini boğmaktaydı. Gittikçe daha fazla sıktı. Sonunda denizdeki çocuk boğulmuştu. Arkadaşları onu hareketsiz bir şekilde çıkardılar. Çocuk annesini öldüren kişilerden intikamını teker teker alıyordu. Bu sırada çocuklardan biri suratına asit döktü. Ancak çocuğun suratına hiçbir şey olmamıştı. Tam tersine çocuğun suratı yok olmuştu. Sonrasında sıra diğer arkadaşına geldi. Çocuk elindeki matkabı bacağına batırdı. Tekrar normal bir insan olmak için büyücünün mezarına gittiler. Gizemli adam çocuğu iyileştirmeye çalışıyordu. Çocuk fena halde titremeye başlamıştı. Tam mezarlıktan giderlerken polis onları vurmuştu. Sonrasında cadının mezarına düştüler. Kız ölmüştü. Çocuk sinir krizi geçiriyordu. Ambulansla giderlerken kız bir anda ayaklanmıştı. Vücudunda büyük yaralar vardı. Kendi kendine iyileşiyordu. Sağlık görevlisi çok şaşırmıştı. Ancak kız düşünceli görünüyordu.